Bitirelim. Bugün
Evet arkadaşlar. Dur oğlum, bence breakfast'ı biz kendimiz de yeriz.
üçüncü kat.
Biz breakfast'ı daha da kendimiz yapalım oğlum, o kadar sucuğu boşuna mı aldık?
Yok oğlum, yok oğlum. Oğlum yirmi euro.
Dur neyse devam et.
Üçüncü katta doğru mu? İkinci, üçüncü kata gelmedik mi biz?
Yo elli elli bizimki. Room elli.
Bir de every week şey ya.
Oğlum benim ağzımdan tükürük çıktı lan.
kırk dokuz diyorum.
Ha?
kırk yedi.
Sağ tarafta dedi.
Aha duşumuz burada. Tuvalet.
Evet. Üç oğlum.
Dördüncü şey ne? Ne? Oğlum ben buradayım.
Hacı. Nazmi dur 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 dur. Dur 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 oğlum. Airbnb'de iki katlı bütün ev bizim. Bundan on beş yirmi euro daha ucuz.
Oğlum vakit vakit yok. Sen anlamıyorum. Bir gece burada yatacağız. Fantaziye gerek yok.
Oğlum bir gece burada bir yatak daha koyacaklar. Dört kişi bu odaya nasıl sığalım?
Yo peki ne dedi kadın? Bir oda daha boşalacak mı dedi?
Hayır. We will put one more bed dedi.
Bir tane daha yatak gelecek dedi.
O zaman discount daha indirmesi lazım.
Bir tane daha yatak gelecek.
Hayır.
Söyle.
Biz zaten indirdik dedi oğlum onu.
Söyle. Öyle plan yapmadan gelmem.
Arkadaşlar otelde yerimizi ayarladık. Ee, iki yüz euro. Sefa Reis nasıl hissediyorsun?
iki yüz lira böyle bir oda.
Acısı var mı?
Çalışmıyor.
Akıllım.
Heh.
Pervaneyi çalıştır.
Vurdurarak çalıştırmaya çalış.
<laughs> İvme kazandırarak çalıştırmaya çalış.
Hadi benim oğlum.
<laughs> Hadi benim aslanım.
Hadi benim akıllım. Hafif üfülüyor he.
Vallahi bir ayaklarıma rüzgar gelmeye başladı.
Üfülüyor. Olacak gibi değil. Bu Frau.
Evet gençler. Odamızın balkonunun manzarası mükemmel. Odamız hakkında on üzerinden kaç puan veriyorsun Sefacığım?
İki.
Ben de senin çoraplarına on üzerinden on veriyorum. Evet arkadaşlar, odamız mülteci kampı gibi zaten demiştim. dört tane yatak var. altı metrekarelik alana. altı metrekare biraz abartı oldu da.
Işığı gören gelmiyor. Işığı gören mi?
Nazmi, oda nasıl?
O da on numara beş yıldız.
Bence de.
Bence en güzel yatak şurası. Buraya yatacak kişi çok şanslı olur.
Buraya yatı aynen. Bu <laughs> Burayı Sefa Bey yatırdık değil mi Sefacığım? Burada yatacaksın.
Albert Einstein montum orada.
Albert Einstein montu da var. Adam <laughs> ağzı market montu. <laughs>
Alp dağlarına geleceğim.
Acı sadece bu da değil. Bir tane daha montu var. O nerede?
Oğlum Albert Einstein'e reklam çekecek mi lan?
Ee, Albert Einstein montuyla.
Alp dağlarında vallahi bak. Arkadaşlar bunu böyle alıyoruz. Böyle tutuyoruz. Böyle attıracağız.
Evet arkadaşlar. Ammar banyoyu ıslatıp gelmiş. Oğlum kaç defa dedim içeride deliği tutturacaksın diye lan. Şşt.
Lan bari.
Çocuğum niye ıslattın lan orayı?
Ayak izlerini sil, başka odaya götür Ahmet.
<laughs> Evet Ammar.
İzler sanmasınlar.
Bak pati, patiler, patilerinin izleri de var. Bak patileriyle gelmiş.
Oha. Vay dana.
Oğlum ilk günden bizi otelden mi kovduracaksın lan?
Delikleri ıslatayım başka odaya götür.
Nasıl yaptın oğlum bunu?
Çüş. Oha. Oğlum.
Gençler bizim Ferrari görüyorsunuz. Benim benim Ferrari. Çocuk dokunma lütfen.
Dokunma.
Dokunma oğlum.
Gel gel gel. Şuna bak, motora baksana.
Oğlum arkada lan. Oğlum şundan sahibi gelmesin.
Vur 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 vur. Oğlum bir şey olmaz ya.
Koru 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 koru.
Aha at.
At. Ha at.
Hadi benim Nazmi. Hadi benim.
Rio.
Oğlum alalım mı bir tane?
Ana şunlardan alalım mı lan?
Alalım mı lan?
Beyler vallahi bence bu, bu aktiviteyi yapmamız lazım.
Yapmamız lazım tabii.
Ustam, how much? Renting the boats?
Yes.
How much?
So uh, those in the water are for three people, and it's okay.
Okay, we are four people.
So you might take the bigger one. It's nine franc, nine francs each, thirty minutes
How? Nine. Okay, for all.
for the boat.
thirty minutes, nine francs. Nine each.
No, nine, nine for everyone.
Nine all.
Yes.
Oh, that's nothing. For a yeah, for all. Hadi o zaman. Evet arkadaşlar, Ammar'ın keko fotoğraflarını çekiyoruz. Yalnız burasını Monaco diye insanları kandırabiliriz.
Ama niye benim yönetmenim poz veriyor oğlum az daha.
Çünkü gerçekten burası Monaco. Monaco değil ama Lugano.
Aynen.
Benziyor.
İki
İsmi de benziyor.
İsmi de benziyor.
Bayağı benziyor. Mekanda benziyor.
Oğlum köpekler. Şşt lan. Oğlum. Birazdan arkadaşlar bot kiralayacağız. Botta görüşürüz arkadaşlar.
Karşıya gidiyoruz. Beyler karşıya geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, karşımız Monaco, arkamız İsviçre, kalbimiz Türkiye'de.
Nereden nereye? Nereden nereye?
Nereden nereye?
Nereden nereye? Geldi Türkiye.
Arkadaşlar benim bu grupla hiçbir bağlantım yok. Ben turistim. Evet arkadaşlar, teknemizi kiraladık, botumuzu kiraladık. bin beş yüz euro değdi mi Sefa Reis? Değdi. Bence de değdi. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız?
Bakalım.
Evet. Oğlum çok yanlış pozisyonda yakalandık lan. Neyse. Ammar'la birlikte evet arkadaşlar tekne falan değil. sekiz euro verdik. Böyle bir şey kiraladık. Bence dokuzmuş pardon.
dokuz dokuz.
Ama çok güzel.
Yani yalan, yalan olmasın. Şeyde.
Nereden?
Nazmi'yi düşürek mi? Dur yavaş.
Nazmi, sallama Nazmi.
Oğlum ama bir şey söyleyeyim mi?
Şey e,
Vallahi manzara çok güzel. Manzara harika.
vallahi manzara müthiş.
Vallahi ben şu an kamerayla çekiyorum siz görün diye ama
Keşke discard yapmasaydım ya.
Allah.
birazdan ben kendim manzaranın tadını çıkaracağım.
Vallahi düşeceğiz.
Ben ön tarafa gidiyorum, güneşleneceğim.
Ben bir şey diyeyim. Bir şey diyeyim.
Bir soruyu soruyorum. Biz iftarı nerede nasıl yapacağız? Saat olmuş yedi.
Beyler.
altı.
Yedi mi olmuş?
beş, beş.
Size kötü kötü bir kötü bir haberim var.
Saat olmuş beş.
yüz megabaytımızın yüzde sekseni bitmiş.
Yemin et.
Yalancı.
Al.
Yalan.
Ciddi diyorum.
Tamam.
Ne yaptın la?
Tamam onu kullanma da.
Tamam sıkıntı yok. Ben Maps'i offline indirdim telefondan.
Helal lan sana.
Bu takımın bu takım beyni ben miyim acaba?
Ne yaptın?
Acaba
Değil.
Acaba bu takım beyni ben miyim?
Acaba bence kesin değilsin. Çünkü sor. Neden?
Neden?
Bir şey uyduramadı şu an.
Gelecek bölümde söylerim.
Bir sen bir şey uyduramadı düşünüyor herhalde.
Arkadaşlar bir sonraki bölümde eğer gerçekten bunun cevabını bulmak istiyorsanız bizi izleyin, takipte kalın, like atın.
Like atmayı unutmayın.
Çabuk like atın.
Şey.
Oğlum, çocuğum, abone oldun mu oğlum? Aşağıdaki o kırmızı tuş var ya, kırmızı buton. Ona bas, oradan abone ol, tamam mı çocuğum? Hadi bakayım çocuğum.
Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti, bu ne devrandır, dünya gözümde kel, kel bela mı, ker bela mı? Yapma.
Oğlum burası ne oluyor lan?
Oğlum vallahi su alıyor lan.
Aynen lan, su oluyor.
Vallahi su alıyor.
Oğlum su oluyor lan.
Oğlum vallahi su alıyor lan. Oğlum vallahi su alıyor lan.
Hadi hadi çek. Çevir şuraya da oraya kadar yüzek.
Hadi vallahi gidelim gidelim.
Hacı vallahi giderim ama ben <laughs> yapamıyorum.
Gidelim. Evet arkadaşlar, Monaco Grand Prix işte buradan Max, Max Verstappen e, geçiyor. Ne yapıyorsun ya? Max Verstappen işte bu yollardan geçiyordu.
Evet.
E, şimdi daha yeni kaldırmışlar. Bu Aramco Maramco işte tabelalar vardı. Onları yeni kaldırmışlar. Oğlum sen daha iyi anlıyorsun Formula birden. Konuşsana biraz.
Geçen sene burada e, Leclerc sıralama turlarında kaza yapmıştı ve birinci sıradan başlayacağı yarışa başlayamamıştı.
Evet. Aynen.
Verstappen işte Leclerc'in kaza yaptığı yer şu az ilerisi.
Aynen.
E, Verstappen de birinci başlamıştı.
Dördüncü viraj mıydı? Neydi o ya?
E, dördüncü ya da beşinci virajda.
İkinci etap dördüncü viraj.
Evet, evet olabilir.
Aynen. İkinci etap dördüncü viraj.
Hangi turda o bir şey oldu?
Sıralama turlarında.
Ha, sıralama.
Sıralama turları, sıralama turları.
Sonra araba yetiştiremedikleri için başlayamamıştı.
Sıralama. Aynen.
E, Leclerc.
Şurada da yatlar var işte. Ee, Raikkonen'in yatı orada.
Fiskiyeyi de kırmışlar.
Hep buraya park ediyor.
Şey,
Raikkonen e,
Raikkonen burada yaşıyor.
Nazmi abi sen şey
iki bin on senesinde kaza yaptığında kazadan sonra yatına yürüyerek gidip yatına geçti.
Aynen. İşte o yat burada arkadaşlar.
Evet.
Fiskiye var.
Birazdan size orayı da göstereceğiz. Fış işte ya burada yaptığımız muhabbete bak, Allah'ın Sivaslısı fış gidiyor.
La oğlum kaza olmuş, olmuş, etmiş, bitmiş. Sen etrafı çek.
Evet arkadaşlar, buranın pazarına denk geldik. Şimdi pazardan bakalım bir şeyler bulacağız. Ama buradakiler biraz tok satıcı gibi.
yenge yengeye mi bir şeyler? Kime alacaksın, yengeye mi?
Hacı ben bunu Valencia'dan almıştım.
Kime alacaksın?
Ne yengesi ya?
Oo, yüzük var lan Kiran.
Aslında güzel şeyler var ya.
Selamünaleyküm.
Oğlum ne güzel, bunlar mı güzel?
Ciao.
Oğlum ne diyorsun? <laughs> Abi ya.
Refleks olmuş.
Arkadaşlar burada bal falan, marmelat falan garip garip şeyler var.
Oğlum bunlar kim için biliyor musun?
<laughs> Bunlar
<laughs>
Oğlum yüz gramı beş beş doksan diyor lan, yüz gramı lan. Kaç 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 kaç.
mango, kurumuş mango var.
Oğlum bunlar çok iyi lan. Vitaminler.
Bunlar ama lezzetlidir ya.
Tabii.
Güzel kayısılar var.
Onlar şey için.
Oha, limonun kurusu bile var lan.
Oğlum.
Ölüyü diriltir lan bu.
Evet. Bunları aldıktan sonra tabii enerjiden uçabilirsiniz. O yüzden dikkat etmek lazım.
Lavanta Shop. Devam ediyoruz. Yani arkadaşlar gönül isterdi ki böyle bir street food falan yedirelim size de orucuz, yapacak bir şey yok.
Tabii.
Kötü bir zamanlamaya denk geldi. Hı hı. Ama akşam acısını çıkarırız inşallah, bilmiyorum.
İnşallah.
Biraz yemek konusunda da seçiciyiz ama ve lakin.
Bu arada hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar.
Heh. Evet. Şu an an itibariyle Yeni Zelanda'da iftar vakti. Evet arkadaşlarım, doğru bilgi onayladı. Yeni Zelanda'da iftar vakti. Buradan e, Yeni Zelanda'da. Evet, Ammar bizi Rolex Store'a götürecek. Ammar.
Evet.
Ammar ihtişamı seviyor kendisi. Bayağı ihtişam meraklısı. Sürdüğü araba. Yani bir altmış boyu var, dört metrelik araba kullanıyor. Hadi Ammar bize bir Rolex şovu yap o zaman. Anlat bize. Oo, bu arada bu sokak güzelmiş beyler.
Evet. Sağdan başlayalım.
Akşam buralar güzel olur ha.
Simetri.
Heh.
Sağdan başlayalım. Ee,
Evet, sağ baştan say.
şimdi çok çeşitlerimiz var biliyorsunuz.
For exhibition only.
Evet.
Fiyatları zaten altta yazıyor.
on bir bin yüz, on bir bin yedi yüz.
Evet, onlar baştan yani o
Vay anasını sayın seyirciler.
yedi bin yüz, dokuz bin yedi yüz, on üç bin iki yüz,
fiyatla başlıyor zaten ama özel özel şey siparişlerimiz de var.
on bir bin dört yüz, yirmi dört bin iki yüz.
otuz beş otuz beş bin mesela geçen aldım.
Hacı bunu da ben anlamıyorum ya. Ne, ne, nesi pahalı bunun yani?
Biliyor musun? Neyin nesi pahalı?
Materyali mi?
Çok güzel bir soru.
Yapılış materyali.
Cevabını veririm.
Ha.
Ee, bunlar kardeşim.
Boş yapıyorsan verme kardeşim. Çünkü bu insanlar bu videoyu izleyecek.
Tamam, vermeyeceğim. Aslında biliyorum ama vermeyeceğim çünkü sen öyle davranıyorsun.
Tamam. Tamam, küsmüş.
Ee,
Ammar'ı küstürdük arkadaşlar.
on dört bin yedi yüz ne lan bir yüzüğe?
bin dokuz yüz doksan.
Yuh lan on sekiz bin bu yüze.
Evet arkadaşlar, erkek beyniyle düşününce tabii bunlar çok saçma geliyor.
Oğlum niye evlenek ya?
Bir de şöyle düşün, almaya ihtiyacım kalmadı artık. Gerek kalmadı.
<laughs>
Aga be.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Miyiz?
Taşı büyüdükçe abi parası artıyor.
Bu camı, camı kırabilir miyiz?
Aynen.
Taşı büyüdükçe.
kırk yedi bin yedi yüz diyor lan.
Evet arkadaşlar, daşı büyüdükçe parası artıyor işte bu.
Taşı, taş önemli.
Baksanıza.
Çünkü eğer evlenecekseniz ya taşınız büyük olacak ya da
Aferin, alkışlayalım.
Abi çok güzel ya. Yalnız burası harbiden premium mekan beyler. Oo, şurası nasıl lan? Raylı sistem var ha.
hadi lan yukarı kadar çıkar.
Vallahi yukarı çıkalım mı?
Yok lan, çıkamam.
Hadi çıkart lan.
Ha? Bak bence şu kilisenin içine bir girelim. Burası kilise gibi bir yere benziyor.
He aynen, kilise.
Buranın içine bir girelim. Arkadaşlar az önce kiliseyi almadılar. Ayin varmış. Oo, avlusu da var buranın. Çok güzel ya.
Burada yazın e, teravih namazını açık ana, anada kılıyorlarmış.
Ya o değil de biz var ya çok random geziyoruz. Yani çok spontane yani biz neredeyiz, ne yapıyoruz, burası neresi, bunlar ne?
İnternetimiz yok tabii.
Araya internetimiz yok. Gelmeden önce plan da yapmadık. Yani sebebi bu. Video izleyenler.
Harita vardı lan, onu getirmedik anasını satayım. Niye haritayı getirmediniz?
Aynen, haritayı kim, kime verdin?
Aynen, bari haritayı getirseydik de ya sanki haritadan şey mi yapacağız?
Yani neye getirseydik? Getirseydin.
Saf.
Bu çocuk hep suçlu arıyor. Vallahi şunla... Neyse arabası olduğu için bir şey diyemiyorum. Canım Ammar haklısın evet. Ben haksızım.
Tabii her zaman.
Sen de öyle kaypak bir adammışsın.
Oo.
Ya hayır bak şimdi ben sana borcumu ödeyecektim. Bir ay daha ver ya. Ya bak Fuat'cığım borç problem değil. Asıl problem ne biliyor musun? Bana vaktinde haber vermemen. Ya bırak emmoğlu dur tamam sen kavgaya girme. Dur bey yapma ya. Oğlum lan açlık başıma vurdu. Buranın kültür merkezi gibi bir yer herhalde ya.
Manzara meydan okuyor mu, çekileyim mi?
Kal. Çünkü çok güzelsin. Arkadaşlar ilk başta yapmamız gereken son anda yapıyoruz ama biraz İsviçre hakkında bilgi verelim.
Evet.
Evet Nazmi abi seni dinliyoruz.
Ee, başkent e, başkent olmayan bir şehirmiş kanunen ama şey ülkeymiş.
Şehir mi? Ha.
Ama kanunen e, şey fiili olarak Bern şehri başkentiymiş.
Ben.
Evet, yüzde yetmiş üç Alman, yüzde yirmi bir Fransızca, yüzde altı İtalyanca, yüzde sıfır nokta bir Romanca.
Biz şu an İtalyanca konuşulan bölümdeyiz.
Evet.
Arkadaşlar Lugano İsviçre'nin en güneyi değil mi? Yanlış değil. En güneyi.
Evet, en güneyi. Artık bundan sonrası İtalya.
Hatta biraz aynen bir on beş yirmi kilometre gitsek İtalya sınırındayız zaten.
Aynen.
Aynen.
Kuruluş tarihi bin iki yüz doksan bir, fiilen bin iki yüz, bin dört yüz doksan dokuz, kanunen bin altı yüz kırk sekiz, Westfalia Anlaşması.
Kankam bu bilgi çok çok gereksiz. Başka daha detay güzel.
Ee, toplam kırk, kırk bir bin iki yüz seksen beş kilometre kare.
Nüfus söyle, sekiz buçuk milyon nüfusu var. Tamam.
Nüfusu sekiz buçuk milyon iki bin on dokuz sayımlarına göre.
Tamam.
Hasılatı söyle dayı, milli
Ha aynen gayri.
Gayri safi yurt içi hasılaya geldik. Önemli bir nokta.
Yurt içi mi yurt dışı mı? Yurt içi.
Fark eder mi dayı?
Yurt içi.
Aynen.
Gördüğün Ferrari'leri say.
Ee, altı yüz altmış nokta seksen altı milyar dolar.
Al. Türkiye'nin benim bildiğim kadarıyla yedi yüz sekiz yüzdü.
Yani o kadar küçük bir ülke için çok büyük.
Türkiye'nin. sekiz buçuk milyon nüfusu ülkenin gayrimilli hasıl, hasılası aynen.
Te- evet.
on üç katım oluyor yani ya.
altı yüz altmış milyon.
Para birimi İsviçre frangı.
altı yüz altmış milyar pardon.
Telefon kodu, telefon kodu artı kırk bir, artı otuz, artı otuz birden sonra çok iyi geldi.
<laughs> Oo bak bu çok önemli. Telefon arkadaşlar artı kırk bir bir numara arıyorsa bilin ki İsviçre'den arıyorlar.
İsviçre'den arıyorlar sizi. Bu önemli.
Dolandırmazlar. İsviçreli adam niye dolandırsın?
Aynen aynen.
Paraya
İnternet
Hani Yunanistan'dan arar, Bulgaristan'dan arar neyse de.
İnternet alan adı da C H'ymiş. Yani C H ile biten web siteleri e, İsviçre'ye ait oluyor.
Aynen Swiss doğru doğru aynen.
Bu da önemli.
F R frank'ın para birimi frank değil mi?
Evet.
İsviçre frankı. Euro ile hemen hemen aynı arkadaşlar bu arada. Biz nereye gitsek atıyorum bota bindik dokuz, aynen sıfır doksan sekiz hiçbir fark yok yani.
Bir frank sıfır doksan sekiz.
Bota bindik mesela bot
Var. doksan sekiz diyorsun. doksan sekizde o zaman farkı var.
tamam Ammar boş yapıyor. dokuz euroydu mesela dokuz frank falan ödüyorsun.
Yöne, yönetim biçimi doğrudan demokrasinin demek demokrasinin unsurları ile federal cumhuriyet.
Bu ne demek biliyor musun?
Evet.
Doğrudan bazen direkt direkt oy kullanabiliyorlar bazı kanunlar için vesaire.
Para var, huzur var.
Benim anladığım bu.
Ona bak.
Para var, huzur var, çare var.
Ama genel hatlarıyla bence canlı bir şehir ya burası. Lugano canlı bir şehir. Bak İsviçre bilmiyorum ne kadar canlı bir ülke de.
İç, içlerine gittik, biraz çok sessizdi, sessiz
Bence hiç canlı değil.
Aynı işleri biraz sessiz gibiydi de bence ama canlı gibi ya Lugano, değil mi?
sakindi. Burası biraz iyi.
Belki
Aynen.
Evet.
turizmden dolayı da olabilir de.
Aynen katılıyorum bu sefer.
Küçük köpeği var.
Bu seferlik katılıyorum bu şeyin dediklerine.
Küçük köpeği.
Aynen.
Normalde hiç böyle güzel şey.
Ammar boş. Arkadaşlar bu arada gerçekten özür dilerim. Ammar'ı yani arabası var.
<laughs> Lan şey yapmaya gerek yok.
Ne yapalım? Ammar getirdi bizi buraya. Ammar teşekkür ederiz.
Allah razı olsun kardeşim.
Evet. Başka var mı Nazmi abi?
Hoş geldin.
Enteresan bilgi bizimle paylaşabileceğin.
Ben de var bir tane. Ama gelecek bölümde söyleyeyim.
Ee, bakalım. Dinine bakayım mı dinine? Merak.
Gelecek takipte kalın.
Dinine bak. Dini yoktur oğlum böyle ülkelerin.
Hoşça kalın.
Roma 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 Katolikleri yüzde otuz sekiz, Protestan yüzde otuz, dinsiz yüzde yirmi, İslam dört buçuk.
Evet. Evet.
İyi.
Dört buçuk.
İslam dört buçuk.
Bence iyi yani, yüzde
İyi.
Valla.
yüzde altmışından fazlası, neredeyse yüzde yetmişi Hristiyan.
Peki bunlar nerede? Nerede o?
Bir dine mensup, evet.
Hollanda ile kıyaslarsan bayağı iyi.
Aynen. Aynen.
Telefon numaraları var mı?
Evet. Güzeldi bunlar, gerçekten bilgiler için teşekkür ederim. Çünkü izliyorsunuz, en azından bazı şeyleri öğrenin.
Sağ olasın.
Bu arada sırf bu video bile üç buçuk dakika sürmüş. Oğlum bizim video ne olacak? Belgesel mi olacak ağzına? Bir saat, bir buçuk saat mi olacak? Editlemeden atak. He?
Editör halleder ya şu işi, sen merak etme.
Editör kim? Editör yok ki.
Editör yok. Neyse.
Yok mu?
Arkadaşlar
Olma kadar.
Almadın mı lan?
benim bak, benim bundan bir ay önce de bir Barcelona'da Galatasaray maçına gittim.
Lan Salih niye
Orada da video çektim. Bir buçuk iki ay önce. O videoyu bak
Onu da şuradan buradan bir yerden dokunaraktan karta.
on bin like
<laughs>
arkadaşlar buradan veya buradan izleyebilirsiniz.
gelirse, on bin, on bin like gelirse hangi video geliyor söyleyeyim mi?
Ha.
Yo, sürpriz olsun.
Ammar boş yaptı ya. Vallahi çok özür dilerim. Ammar, Ammar'ın adına özür dilerim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Valla saat artık yedi falan oldu. İftar için helal mekanlar arıyoruz. Bazı mekanlar aşırı pahalı. otuz yedi euroya şavarma yiyorsun az önce. otuz yedi euro ne ya? Şimdi bir yer bulduk İstanbul diye. Oraya gideceğiz. Bir, bir yer daha var opsiyonda. Bakalım artık hangisi daha iyiyse orada iftarımızı açacağız. Evet gençler, Lugano Anadolu Öğretmen Lisesi. Aynı bizim İstanbul'daki okul bahçelerine benziyor valla. Okul tabii İstanbul'daki okullara benziyor mu çok emin değilim de.
Altı silindir.
Beton bahçe, basketbol potası falan.
Böyle.
Çok bir farkı yok. Burası da kreş herhalde.
Böyle değil yani, V değil. V line deminki line.
Arkadaşlar restoranımızı seçtik. İftarı şurada yapacağız. Biraz aşağıda. Güzel bir yer bulduk. Arnavutların mekanı. Döner kebap. Orada yiyeceğiz. Şimdi ilk önce otele gideceğiz. Biraz dinleneceğiz. Sonra bir saat sonra geleceğiz artık iftara doğru. Kapış. Bye bye.
Or- ortadan biniyoruz lan, ortadan. Beyler burada otobüslere kart göstermiyorsunuz bu arada.
Sorarlarsa gösterir.
Vallahi. Sadece sorarlarsa gösteriyorsun. Ben Basel'de otobüse binmiştim havalimanından. Saf gibi ne kadar on frank mı ne verdim, öyle bir şey verdim günlük bileti.
Aha.
Otobüse bindiğim kimse bilet sormuyor. Bu da böyle bir anım.
Salaksın yani. Her zamanki gibi.
Evet. Sanırım sanırım müsait bir
Yeter ulan. Yeter.
Ee,
Yemekte çekersin.
yerde park etsek olur artık çünkü yakınlaştık
sonunda
Yemeğe gidiyoruz.
bayağı.
arkadaşlar aynen iftara gidiyoruz.
İftara gidiyoruz.
<laughs> Sonunda bir yere karar verebildik.
Öldük öldük.
Öldük valla. Hayvan gibi yorgunum.
Aa burası. Mekan burası ama arabayı park
Karnım aç.
Aha adam gidiyor.
edecek yer yok.
İnşallah yemeğimizi yiyeceğiz.
O da oraya mı gidiyor?
Sonra da bakalım.
Oğlum orası boşalacak, direkt olacak.
Nazmi Reis pizza söyledi.
Acıktım acıktım.
Sefa Reis
Excuse me'nin cevap çiçeği.
cevap cevap çiçi söyledi.
Aynen.
Ammar da sen ne söyledin lan?
Cevap çiçek. Cevap çiçeği dedi de kebap yani, yanlış olmasın.
Ammar pia, panini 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 söyledi.
İnsalata misa.
İnsala, insalata
Kebap o, kebap kebap.
Aynen. Ben de şey söyledim işte.
Panino kebap.
Ne söyledim? Piadina kebap söyledim. Bir de yanına patat söyledim.
Patatini.
Vakit ne zaman giriyor lan?
otuz sekiz geçe.
Oğlum beş dakika.
beş dakika, hadi bakalım. Hadi göreceğiz.
Allah. Son gün.
Oturacak yer de yok. Gideceğiz banklarda oturacağız dışarıda.
Vallahi hazırlanalım bence.
Hadi bakalım.
Birimiz burada kalsın.
Trabzonspor şampiyon abi.
İki iki.
iki iki. Aynen. Abilerimiz bize su ikram etti, Kosovalı.
Your, your favorite team?
Yeah.
Your favorite Turkish team?
Uh,
Beşiktaş.
Galatasaray, Galatasaray.
Galatasaray. Galatasaray.
No. Fenerbahçe, no.
Fenerbahçe no.
O, o kesin de.
Galatasaray. Ya. Ya. Abi görüşürüz Kosova. Türkiye. Teşekkürler abi. Ciao, hadi bay bay. Allah. Sonunda aldık iftarımızı, abiler de Kosovalı çıktı. Şimdi banka oturup yiyeceğiz. Şu manzara, bir dakika videoyu kapatayım da ön kamerayı aç. Sefacım akıllım.
Gel akıllım.
He?
Gel akıllım yemeğimizi yiyelim.
Akıllım gel yemeğimizi yiyelim Allah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Çok güzel ya. Bu bizim Kayseri'de Ali Dağı var.
Şu ışığı kapatsak mı ya?
Tam Ali Dağı'nın oraya benziyor burası var ya.
Anlıyor musun? Bence
Daha iyi. Şey şey.
Evet arkadaşlar, o kritik an geldi. Zor geçen bir günün ardından.
Oğlum ben çekiyorum.
Yok oğlum, benim telefon, benim kameram, sen kurayı açacaksın kardeşim.
Sen kurayı açacaksın.
Evet arkadaşlar, zor geçen bir günün ardından e, bu yatakta kim yatacak şimdi ona karar vereceğiz. O şanslı kişi kim? Kurayı kim kazanacak?
Hangi hangi şey?
Online kura nokta com.
Baştan video çek.
Online kura. Evet arkadaşlar, şimdi buraya yatacak kişiyi belirliyoruz. Çok kritik bir an. Ee, normalde Sefa abi e, kurbanımızdı ama sonra dedik haksızlık olur.
Hayır, ben sona kaldığım için öyle oldu.
Aynen, sona kalan dona kaldı ama dedik neyse e, kura çekelim, demokrasi kazansın.
Kura çekelim.
Şu an Ammar kardeşim giriyor. Evet Ammar. Ahmet, Ammar, Nazmi, Sefa.
Sefa.
İsmini biliyorsun değil mi? Heh, Sefa.
Bir yüzüme baktı.
Sefa değil mi?
He.
Seninki Nazmi.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Memnun oldum.
Evet. Şu an ooo hadi hadi ooo.
Ne dedi?
Ahmet.
Ne, ne dedi? Ne dedi?
Oğlum var ya.
Nereden nereye?
Vallahi hep hep böyle şeyler, hep böyle şeyler benim başıma gelir.
Sen ne dedin az önce? Ne dedin az önce?
Ben üç kere dedim
Hep böyle şeyler benim başıma gelir.
Ahmet gidecek.
Ahmet, Ahmet dedim. Ben biliyorum oğlum.
Neyse tamam hadi bay bay kapat.
O sessiz.
Oğlum, çocuğum. Aşağıdaki o kırmızı tuşa gidiyorsun. Tamam mı? Basıyorsun. Abone oluyorsun. Oldu mu? Tamam mı çocuğum? Bak aşağı tarafta hemen subscribe tuşu var orada. Ona basıyorsun. Abone oluyorsun. Tamam mı çocuğum? Anladın mı? Olmadı.